Kimileri zevk, kimileri koruma amaçlı taşıyor onları. İzleye hoş geldiniz. Bugün silah tutkunlarının akıllarını başlarından alacak bir liste hazırladık. Listeyi hazırlarken güvenilirlik, güç ve kullanım kolaylığı gibi özellikleri baz aldığımızı belirtmekte fayda var. İşte karşınızda en ölümcül on tabanca. on numara C Z yetmiş beş. Namı diğer Ceska yetmiş beş, adından da anlaşılacağı gibi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dizayn edilen silahın kökeni bugün tarihin tozlu sayfalarına karışan Çekoslovakya'ya dayanıyor. Tasarımında Doğu bloğunun bütün izlerini taşıyan C Z yetmiş beş ana modelinde dokuz milimetrelik standart mermi kullanıyor. Bugüne kadar bir milyondan fazla üretilen orta sınıf bu tabanca kırk yılı aşkın süredir piyasada. Kullanıcıların yıllardır bu Çek yapımı harikayı tercih etmesinin en önemli sebebi yarı otomatik tasarımının tutukluk yapmaması. Dengeli ağırlık ve güvenilirliğin yanında temizliği de oldukça basit. Günümüzde Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor oluşuysa fiyatının benzerlerine göre bir miktar daha uygun olmasını sağlıyor. dokuz numara Luger. yüz yıldan uzun bir tarihe sahip bu Alman mühendislik harikası silah tutkunları arasında tam bir efsane. İki Dünya Savaşı boyunca Alman subaylarının güvendiği model olan Luger ilk otomatik tabancalardan. sekiz mermi kapasiteli şarjörü yedi altmış beşlik mühimmat kullanıyor. Üretimi bin dokuz yüz doksanlarda biten Luger, koleksiyonların en aranılan parçalarından. İyi bakılan modellerin halen çalışıyor oluşu kalitenin en büyük ispatı. Gelişen teknolojiyle artık antika olarak sınıflandırılsa da Alman Luger halen on binlerce kişinin favorisi. sekiz numara Colt Peacemaker. Vahşi batıyı kan gölüne çeviren bir canavar da sıra. Üreticisi Colt firmasını üne kavuşturan bu altı patlar o kadar ileri bir tasarıma sahip ki sonra gelen silindirli modeller onu sadece taklit etmekle yetindi. Amerikan simgesi haline gelen kırk beşlik mühimmatın ilk örneklerinden olan Colt, yıllarca şeriflerin ve birbirinden ünlü kanun kaçaklarının kullandığı tabanca olarak nam saldı. Ufak güncellemelerle halen piyasada olan model, nostalji sevenlerin gözdeleri arasında. yedi numara Walther P P K. Adını duyduğunuzda hemen çağrışım yapmadıysa iki kelimeyle özetleyelim. James Bond. Fenomen haline gelen film serisinin fenomen silahı küçük ve kompakt bir tasarıma sahip. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bu yana piyasada olan model aslında Alman polis teşkilatı için tasarlandı. Ama onu dünya çapında üne kavuşturan Ian Fleming'in efsanevi karakteri James Bond oldu. Taşıma kolaylığı, kısa susturucusu onu benzerlerinden bir adım öne koydu. yedi altmış beşlik on mermi alan şarjör tasarımı, uzmanlarca devrim olarak nitelenen P P K halen kompakt tabanca sevenlerin favorileri arasında. altı numara Beretta doksan iki F.
İtalyan harikası bu model bin dokuz yüz yetmiş beş yılında adından da anlaşılabileceği gibi Beretta tarafından piyasaya sürüldü. Satılmaya başlandığı ilk yıllardan itibaren silah tutkunlarının aklını başından alan Beretta doksan iki, günümüz modern tabancalarının adeta rol modeli oldu. dokuz milimetrelik tasarımı, kullanım kolaylığı, yüksek isabet yüzdesi ve hafiflik gibi özellikleri standart haline geldi. Silah üreticileri bu devrimci tasarımdan o kadar etkilendi ki kendi lisanslı ürünlerini üretmek için adeta Beretta'nın kapısına dayandı. Günümüzde otuz farklı ülkede kırktan fazla üretici tarafından üretilen Beretta doksan iki adını şimdiden ölümsüz modeller arasına yazdırmayı başardı. beş numara Sig P iki yüz yirmi altı. Listemizdeki kompakt ürünlerden biri daha. Avusturya Sig Sauer firmasının bin dokuz yüz seksen dörtte piyasaya sürdüğü tabanca, metal parçaları azaltmaya başlayan ilk modellerden. Suya karşı direnciyle nam salan P iki yüz yirmi altı, özel kuvvetler ve SWAT timlerinin favorileri arasında. Onu rakiplerine karşı öne çıkaran bir numaralı özellikse nişan almayı kolaylaştıran dengeli yapısı. Listemizdeki birçok tabanca gibi dokuz milimetre olarak tasarlanan P iki yüz yirmi altı günümüzde halen en çok satanlar arasında üst sıralarda.
You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk?
dört numara Smith and Wesson. Kirli Harry'nin de altını çizdiği gibi yüzümüze doğrultulmuş bir Magnum varsa belki de şanstan daha fazlasına ihtiyacınız var demektir. Smith and Wesson, Magnum için altı patlar silahların mükemmelleştirilmiş hali desek yalan olmaz sanırız. Modern tabanca kavramının sınırlarını zorlayan bu tasarım kırk dörtlük özel Magnum mermileri için özel olarak geliştirildi. Uzun namlusu menzilini arttırırken kırk dörtlük mermiler vurulan hedefler üzerinde tüfek etkisi oluşturmasını sağlıyor. Güçlü bir tabanca olması bazı dezavantajlar getiriyor. Geniş kalibresi nedeniyle sadece altı mermilik bir kapasitesi mevcut. Ayrıca kırk dörtlük mermilerin yarattığı geri tepme de önemli bir problem. Özetle kırk dörtlük Magnum kullanmak için büyük bir ustalık gerekiyor. üç numara Browning bin dokuz yüz on bir. Adından da anlaşılacağı üzere bin dokuz yüz on bir yılında tasarlanan bu tabanca, modern silahların babası desek yanlış yapmış olmayız. kırk beşlik ilk tabancalardan olan model bin dokuz yüz on bir kusursuz şarjörüyle devrim yaptı. Kolay kolay tutukluk yapmayan tasarımı ve kullanım kolaylığı otomatik tabancaların silah piyasasının kralı olmasını sağladı. yüz yıldır ufak değişikliklerle de olsa üretimine devam edilen model dokuz yüz on bir halen silah tutkunlarının ilk tercihleri arasında. Sivil piyasada üç milyonu aşan satış rakamıyla kırdığı rekorsa Uzun bir süre kırılacağı benzemiyor. iki numara Desert Eagle. Magnum'un zorladığı sınırları aşan bu canavar adeta tek elle kullanılan bir tüfek. bin dokuz yüz seksenli yıllarda İsrail tarafından tasarlanan Desert Eagle, yani çöl kartalı, dünyanın seri üretilen en güçlü tabancası. elli kalibrelik mermileri piyasadaki bütün çelik yelekleri delme kapasitesine sahip. iki yüz metrelik menzili ise ortalama bir tabancanın neredeyse tam dört katı. Peki bu kadar üstün özellikleriyle Desert Eagle neden bir numarada değil? Hemen özetleyelim. Öncelikle ağırlığı bir nokta sekiz kilo. Bu ortalamanın tam üç katı. İki Magnum'da da olduğu gibi kontrolü zorlaştıracak seviyedeki geri tepişi var. üç ve belki de en önemli sorunsa Desert Eagle'ın sadece yedi mermilik bir kapasiteye sahip oluşu. Bu ne kadar caydırıcı gözüken bir silah olsa da çatışmaya götürmek isteyeceğiniz bir silah olmadığı kesin. Bir numara Glock. Mükemmel ağırlık, takılmayan tasarım, pratik söküm, makul fiyat, kolay bakım ve en önemlisi ne kadar ateş ederse etsin ısınmayan namlu. Bu saydığımız özelliklerin hepsini bir tabancada toplamayı başaran Glock, kadından erkeğe, gençten yaşlıya herkesin kullanabileceği bir silah. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana piyasada olan Avusturya kökenli bu model birçok değişik kalibre ve tasarıma sahip. Ancak başta saydığımız özellikler hepsi için geçerli. Dünyanın neredeyse her ülkesinde kullanılan Glock, uzmanların tartışmasız en güvendiği tabanca. Unutmayın, bir tabancayı ölümcül yapan mermilerinin ne kadar güçlü olduğu değil, tetiği çektiğiniz zaman ateş edip etmemesidir. Listemizin sonuna geldik. Eğer listemizi beğendiyseniz, buna benzer listeler izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve hiçbir videomuzu kaçırmayın.